Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alp'le beraber gezmeye çıktık, değil mi? Sabah gezmesi.
Evet.
Çok güzel bir yere geldik. Evet, yaklaş bakalım, yaklaşalım havuza. Nasıl fışkırıyor sular? Gel buraya gel, bir havuzu çekelim biraz. Gel bir seni çekelim. Beğendin mi burayı?
Beğendim.
Yaklaş çiçeklere. Kokla bir çiçekleri. Biz buradan nereye gideceğiz Alp?
Kumbaya.
Kumlara. Hadi gel bakalım.
Bunda burada parkı da var.
Çok hızlı gidiyorsun. Çok hızlı gidiyorsun. Bekle beni ama. Alp, beni bekler misin?
Nasıl başlayalım?
Önce kumlara mı gidelim yoksa salıncaklara mı gidelim? Gel yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Tamam, yanıma gel. Çok önden gidiyorsun. Aa, Alp bak buradaki havuz çalışmıyor. Acaba su sonradan mı gelecek buraya? Ha? Ne dersin?
Oldu.
Sonradan mı geliyor?
Çatıdayız.
Buranın her yerinde kum var değil mi?
Evet. Onları
Şöyle bir gösterelim mi etrafı? Bir koş öbür tarafa doğru. Koş bu tarafa doğru. Bu tarafa, bu tarafa. Gel böyle yanıma gel o zaman. Gel böyle, bak böyle dön. Dön bak, daha buralar hep kum dolu bak. Ne oldu?
Aa!
<laughs> Çöp mü buldun? Dal mı o? Ne o?
Var.
Gel bir de böyle dolan bakalım. Buradaki kumlara bak. Al arabanı. Gel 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 gel.
Nerede?
Geldi. Hoş geldin. Evet, Alp kumlarla oynamaya başladı bile.
Aa, bak çiçekler.
Evet. Ama ağzına sokma. Atmıştır onu yere. At yere. Biz evden oyuncaklarımızı getirdik, değil mi?
Evet. Bunu Hoppa. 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 Demdir.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi bunu inanıyorum.
Bak burayı kazımışlar değil mi Alp kocaman?
Evet. Nasıl ya? Nasıl tatlı ya?
Bilmiyorum ki.
Ha? Bir tane
Bir kalıp yap göreyim bakayım nasıl yapacaksın o kalıbı. Yap bakayım kalıbı. Ne buldun? Taş buldun. Bir kalıp yap bakayım, biraz önce yaptın ya kalıbı. Burası çok güzel bir yer değil mi Alp? Hem açık hava hem bir sürü kum var. Ha sen oynamaya devam et. Sen oyununa daldın. Hadi arkadaşlara bir el salla, görüşürüz de.
Anne anne bu top de.
<laughs> Evet, top gibi bir taş buldun. Hadi şimdi bay bay yap.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenin.
Ah, bunu mu ya? Ama bunu ne?
Görüşürüz.